Lan bu ses ne ya? Lan suyun üstünde uyuyakalmışım. Dur İnci uyandırayım. Ha, İnci? Ne yapıyorsun?
Elimi yüzümü yıkamaya geldim.
La telefonuma bir şey geldi. Telefonunuz 400 derece sıcaklıktan dolayı çalışmıyordur. Ne? Bilgisayarım? Lan telefonunuz 400 derece sıcaklıktan dolayı ve kokudan dolayı çalışmıyordur.
Oh.
Bilginize. Bilgisayar U. Lan kanka. İnci. Lan ne yapıyorsun?
Dur kardeşim yapıyorum, ayıp ya. Çık şuradan. Ayıp.
Gel buraya. İnci. İnci. Bir şey söyleyeceğim. Benim bilgisayarıma ve telefonuma bir mesaj geldi. 400 derece sıcaklıktan dolayı ikisi de çalışmıyormuş.
Dur bakayım benimkinlere.
Şurada ben yatacağım ya.
Hepsinde çalışmıyor. <laughs> Oğlum kalk kalk, sabah oldu, kalk kalk, kahvaltı yapacağız daha.
Ya ben şurada uyuyacağım ya. Ne kahvaltısı.
Ben daha kahvaltı yapacağım.
Aa, dur İnci, balık tutmayı unuttum lan ben. Balık tutuyorum ben.
<laughs> Çocuk.
Balık tutayım ben şurada.
Ben de şurada geliyorum, dur oltamı aldım. <laughs> Dur geliyorum.
Sen evde dur.
Ben de şurada biraz dışarıda balık tutayım.
Şurada tutabilirim. Lan. Heh.
Oh.
Yok şurada durayım.
Abi.
Ha.
Burada birisi var.
Şöyle balık alayım. Şurada tutayım. Şöyle. Şurada tutuyorum. Neden bilmiyorum. Dur ya. Ben şimdi koltuğu açayım. Hı. Şurada tutayım. Hı.
Ben de şurada bir tane şey açayım.
Atayım. Hı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz da bekliyoruz. Oh, sonunda 200. balığımı da tuttuğuma göre gidebilirim. Nerede? Heh, kapattım. İnci.
Ha.
Bekle geliyorum.
Dur ben de balık tutuyorum. Ah, bir tane daha balık tuttum, tamam.
Aa, sen de mi aldın ondan?
Hı hı.
Nerede aldın lan?
Aldım.
Hı. Zaten ucuz ya bunlar. Her yerde bulunuyor bir de.
Dur ben yanlış yere yaparken.
Şuraya park ediyorum. Çok sıcak ya hava.
Oğlum dondurma gidelim gelin ya.
Ben şuradaki soğuk kutunun içinde biraz duracağım.
Gel. Ben de aa.
Dur. Dur şuraya ilk önce özel tuşuma basayım. Heh, özel küçülme tuşuma bastım. Şunun içine şimdi biraz bekleyelim. Çok güzel. Çok güzel.
Aynen çok güzel kanka.
Oo, Çok güzel oldu lan. Bunları iyi ki almışız ha.
Oğlum ben hiç gözükmüyorum baksana.
Benim şey kollarımdan ve biraz kiloluğumdan kollarım gözüküyor.
Bak.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Hemen şey kollarımın işlevliği biraz gittiği için kendime iki şey biraz daha kol aldım bak. Örümcek kolları.
Kanka gel. Gel ya dondurma yemeye gidelim.
İyi tamam dur. Benim arabama gidelim gel. Benim arabamla. Benim şey teknemle daha doğrusu.
Dur yanıma. Yanına. Dur yanına bineceğim. Kanka.
Arkama binsene bak, arkada çok güzel rüzgar gelir. Arkaya açayım. Dur. Bak arkaya açayım sana. Arkaya binsen. Olur mu?
Aç hadi. Aç.
Açıyorum. Açtım. Ha, bak şuradaki sarıya bin.
Görünmüyor.
Şu sarıya. Biraz burada kaldı ama. Bin oraya.
Dur. Benimkini de aç.
Dur dur. Ben çok küçük kaldım ya. Peki şuraya koymuştum.
Dur be.
Tamam büyüdüm.
Heh. Benimki de oldu.
Kanka sen kapat. Kendininkini kapat sen. İnce. Kapat.
Kapatamıyorum. Ha.
Hı. Kapandı. Şimdi bindin mi sarı şeye?
Bindim.
O zaman gidiyoruz.
Git. Hadi. Hey gayret kanka, hey gayret.
Diyor ben bir şey yapmam gerekiyor. Aa. Yanlış oldu ha.
Hızlı gitmiyoruz.
Huu.
Hoppa.
Oğlum ne oldu? Kanka ben bunu şimdi arabaya dönüştürüp geliyorum.
Tamam lan.
Ha kanka araba çıkardım. Bindin mi?
Hı hı. Oğlum aynı derecede yapsana.
Yok kanka şey hiçbir şey bozmadım. Sadece araba şeklini değiştirdim. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz değil mi?
Ha.
Ben hemen dondurmacıya süreyim.
Kanka benim her yerim soyulunca her yerimi ben soyuyorum biliyor musun?
Ha. Hı.
Aha. Ama hiç acımıyor kanka. Hiç.
Dondurmacı şurada değil mi? Şöyle dönüyorduk.
Hoppa. Oğlum geçin dondurmacıyı.
Ha.
Ben geldim ki.
Burada burada. Kanka aa şey sıcaklıktan dolayı şey adam istifa etmiş, tüm dondurmaları bedavaya alın diyor. Şöyle ben şunu seviyorum. Sevdiklerimi alacağım ben. Şöyle aldım.
Ben de.
Kanka gel oturalım şurada.
Dur.
Otur yanıma.
Lan.
Ha?
Elimi oltaya aldım, başka bir yere ışınlandım.
What?
Polis merkezine.
Kanka gel.
Geliyor.
Gel hadi otur yanıma.
Dur. Ay. Çok
Kanka baksana haberler ne diyor? Evet sayın seyirciler, şu anda bulunan yüksek sıcaklıklardan dolayı tüm her şey iptal olmuştur. Uçuşlar, hatta telefon sinyalleri bile iptal olmuştur. Hiçbir şey çalışmıyordur. Tüm dünyada bu durum böyledir. Bilginize.
Evet.
Kanka duydun mu ya haberleri?
Duydum.
Kanka bu nasıl? Sen hala işin gücün doldurma ha hala.
<laughs>
Oğlum dünya bitmiş, sen hala dondurma yiyorsun ya.
Oğlum görmüyor musunuz? Sıcakta uykuda pişmiş yumurta oldum. Görmüyor musun?
Kanka gel. Kanka ben şey düşündüm. Hani Rusya çok...
Üstüme döktüm ben.
Başar. Kanka bir şey söyleyeceğim. Hani Rusya çok soğuk ya.
<laughs> Olur gel uçağa gidelim.
Rusya'ya mı gitsek? Kanka. Yok kanka, ilk önce hazırlık yapalım, gel.
Dur.
Bin arabaya.
Dur geliyorum. Bindim. Hadi gel. Vizelerimize gidelim. Ve Rusya'ya gitmek için hazırlık yapalım.
Evet.
Moya alacak mıyız? Moya.
Kanka orası şey buz gibi diyorum, sen hala moya diyorsun ya.
<laughs>
Akşam oluyor kanka, baksana.
Evet ya, akşam akşam gidebilir miyiz?
Şu an gitmeyelim.
Ya videoyu da artık ay videoyum. Ay, bence biraz daha gezelim.
Kanka ne gezeceğiz ya?
Üstümüz başımız az bir şey toplayalım. Yarın gideceğiz. Tamam mı?
Şöyle kanka buldum, en kısa yollarına gidiyorum.
Yep. Ne? Hoppa!
Kanka dur. Şurada bir modunu aç. Kanka gel.
Dur. Arkaya aç bana.
Ya kanka boş ver ya arkayı. Gel, bin yanıma.
Hı.
Kanka sen hala bitirmedin mi onu ya?
<laughs> Bitti.
İn.
Bitti. Bitti.
Ana evi açık unutmuşuz lan. Her şeyini hem de. İyi. Umarım ki soymamıştır evi.
Umarım.
Bakayım. Yok kasayı.
Kız gitti mi?
Tamam. Kanka gel şimdi şuradan bavulları falan hazırlayalım.
Tamam şimdi mi gideceğiz?
Ya kanka şimdi hazırlayalım da.
Yere gideceğiz.
Tamam. Dur.
Sonunda bavulumu buldum ben.
Ben de şuradaydı.
Şöyle biraz şunu atayım, biraz bunu atayım.
Şuradaydı, popomun altındaydı.
Biraz bundan atayım, biraz şundan atayım.
Popomun altından aldım.
Biraz bundan atayım. Biraz da şunlardan atayım.
Dur şuradan. Kitap falan.
Biraz da bundan, biraz da şöyle yedek kol falan, yedek kafalık, yedek üstler.
Ha, satayım.
Şöyle tamam, doldurdum.
Yedek mayalar. Ha?
Kanka maya alma, maya alma, alma.
Ha, para.
Kaç kere diyeceğim maya alma, alma.
Dondurma alayım şuradan. Dondurma, dondurma, dondurma. Çilekli dondurma. <laughs>
Kanka yeter, hadi uyuyalım ya. Uyu.
Tamam bitti. Aç.
Uyu.
Koyabilirim. Devam edecek mi? Ha?
Uyu.
Hadi videoyu aç. Oh.
Kanka lan yağmur yağıyor.
Lan.
Yağmur yağıyor. Kanka hadi gel.
Olsun. Olsun.
Şeyini al. Dur şunu atayım ben. Hı.
Valizimi aldım.
Valizini al.
Her şeyimi hazırladık.
Gel.
Hadi uçağı kaçıracağız kanka.
Ana kanka ya uçağı kaçıracağız. Gel. Açtım kapıyı ben.
Hadi ya.
Gel.
Ne olacak kanka? Sen basma en azından. Sen basma sen.
Dur biniyorum araba. Ya yağmur yağıyor. Kanka büyük bir sis var.
Evet.
Baksana çok büyük.
Evet. Hoppa!
Kanka ben şunu bir hemen dönüştürüp geliyorum. Kanka bu sefer üstü kapılı araba yaptım. Çünkü yağmur yağıyor. Koş.
Ay!
Lan arabanın kapısını niye açık bırakıyorsun? Tepeye niye biniyorsun kanka? İn oradan ıslanırsın.
Serbest.
Lan güneş açtı lan. Arabanın içi biraz sıcaklaştı. Ya güneş niye açıyorsun ya? Açmasan keşke. Niye açıyorsun güneş?
En azından güzel bir serbest basmadı.
Aa!
<laughs>
Şimdi dur. Arabayı şuraya bırakıyorum.
Ha. Hoppa.
Tamam. Kanka dur ben şöyle.
Valizi aldım.
Dur. Ben şöyle arabayı ayarlayayım. Kanka beni bekle.
Dur bekliyorum. Ay!
Valizim geçtim şöyle. Heh. Gel.
<laughs> Çocukluk hayalim onunla oynamak.
Gel.
Aa.
Kanka bak güzel uçak kiraladım. Hadi gel otur. Kanka o ne lan? Neyse hadi gel. Bırak onu, geldik. Al valizini de. Gel in.
Babamdan çıkarım.
Kanka Rusya'ya geldik sonunda ya.
Çatı bay. Rusya mı?
Evet.
<laughs>
Rusya'ya gidecektik ya. Kanka bak. Şuraya ben araba kiraladım. Lan in arabadan.
Tamam.
Kanka bu arabayı ben kiraladım. Arabanın anahtarı da ben de bana kargo yolladılar. Dur bagaja bırak ilk önce şeyleri. Şunları. Bavulları.
Bıraktım ben.
İn oradan şimdi. Kanka hava çok soğuk değil mi lan?
Ben oradan soğuk soğuk gideceğim.
Hayır. Kanka üşürsün.
Üşümem.
Üşütürsün.
Üşümem.
Oradan şey üşütürsen sana bakmam. Tamam mı?
Ben koşarak geleceğim. Ya da ben altta geleceğim ya.
La bin. Bin şu arabaya ya. Bin şu arabaya.
<laughs> Kanka. Sen delirttin misin de? Koş kere ben çıktım. <laughs> Babam babası evde kaldı.
Lan hayvan.
<laughs>
Önüme ne kırıyorsun?
Vuracağım şimdi bir tane ağzına çıkarsan. İstersen seni hayvan parasına bırakırım. <laughs>
Ya kanka biz burada değildik değil mi?
Evet buradaydık.
Kanka bizim evimiz yok. Dur. Kanka evin rotasını hatırlamaya çalışıyorum. Şöyle bir gideyim.
İndim.
Bırakıyorum seni. Dermişim. Gel.
Ya.
Gel. Neredesin lan? Ağlak bebek.
Geçtim.
Gel lan buraya.
Putin'i yediğim Putin'i.
Kanka gidiyoruz. Ya bu ev neredeydi ya?
Bilmiyorum kanka. <laughs> Ben şu an başka bir yerdeyim. Şaka yaptım.
Hakikaten hayal evdesin ya. Sus. Kanka dur. Haritaya bakacağım bir. Şöyle dur bakayım ya. Haritada diyor ki bir tane şey varmış. Şöyle bir yer. Güneş panellerinin olduğu. Oradan gideceğimi söylüyor. Bir gideyim bakayım.
Tamam. Nasıl gideceğim?
Güneş panelleri şurada. Bakayım. Ne olması gerekiyor? Aynen güneş panelleri burada. Kanka evi buldum. Kapattım haritayı.
Çocuk açayım.
Kanka geldik. Kanka şimdi buradaki şey deniz buz ya.
Ben köpek sevdim.
O yüzden şöyle yapmamız gerekiyor. Yani o yüzden şöyle yapabiliriz.
Hey!
Lan. Kanka galiba buradaki buz katmanı fazla büyük. O yüzden galiba yine tekne kullanacağız.
Ben teknemi çıkardım.
Kanka dur. Ben şöyle tekneyi çıkarmayı unuttum lan. <laughs> Çıkarıyorum. Kanka, böyle bir gemi varmış. O yüzden bana bunu verdiler.
Evet.
Dur. Kanka ben bunu kullanma eğitimini aldım. Bir sıkıntı yok. Böyle bir gemi varmış sadece.
Düşmeyiz değil mi?
Yok yok. Evet kanka ev karşıda.
Görüyorum. Merak etme, kör değilim kanka. Hoppa.
Şurayı şöyle park edeyim.
Canım evim.
Kanka burası şey bizim evin benzeri biliyor musun? Aa, kanka dur ya şunları şey koymuşlar buraya. Kaldıralım bunları, olur mu?
Nereye?
Bak bunları şey yazın için koymuşlardı da şu an kış. Ya kanka ben şu an donuyorum.
Sensin.
Ha?
Sen koydun, sensin.
Kanka ben koymadım. Başkaları koymuş. Neyse hadi gel beraber topluyoruz. Kanka sonra topladık. Gel.
Oraya sen koydun.
Kapadım. Gel. Ev burası. Kanka çok üşüdüm ya ben. Gir.
Canım.
Ev sonunda. Şöyle bırakayım valizi. Kanka ben şöyle üstüme kalın şeyler giyip geliyorum. Kanka ben giyindim şöyle üstüme kalın şeyler. Ne oldu?
Kafamı çarptı.
Nereye çarptın?
Buzdolabına.
Nasıl becerdin? Hayvan gibi buzdolabını nasıl görmüyorsun? Buzdolabı yok ki. Ha buradaymış.
Görmüyor musun kanka?
Ha?
Aa, şimdi de merdivene çarptım.
Kanka sen nasıl bir şeysin ya?
Aa.
Kanka o değil de ben burada fazla üşürüm galiba.
Şimdi de mutfağa çarptım.
Kanka ben burada aşırı üşüyorum. Kanka ben çok dondum. Kanka ben donuyorum.
Kanka bak ben şimdi ne yapacağım? Kanka bak şimdi ben ne yapacağım?
Üşüyorum.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak.
Üşüyorum. Üşüyorum.
Çok sıcak.
Üşüyorum. Çok üşüyorum.
Çok sıcak.
Kanka Türkiye'ye mi dönsek? Türkiye'ye mi dönsek?
Yok. Çok sıcak. Çok sıcak.
Kanka soğuk.
Sıcak, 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 sıcak.
Soğuk. Kanka aşırı soğuk.
Sıcak. Kanka, kanka.
Oo.
Dondum, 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 dondum. Dondum. Suyu aç kanka.
Ah, sıcak su.
Oo.
Oh. Oh.
Aa, çok sıcak. Sıcak.
Ah, kanka bu işe yaramıyor lan.
Çok çok soğuk. Su aç bana.
Kanka.
Çekil su aç.
Kanka Türkiye'ye dönüyoruz gel.
Soğuk su. Oh.
Türkiye'ye dönüyoruz gel. Kapa suyu, Türkiye'ye dönüyoruz.
Dur rahatladım.
Oh.
Oh.
Kanka o suyu kapa, Türkiye'ye dönüyoruz.
Oh. Rahatladım be.
Ben de gireyim dur.
Oh.
Oh, dur. Kanka yavaş yavaş oluyorum. Oldum.
Yoruldum.
Kanka acil acil Türkiye'ye dönüyoruz.
Ben de şöyle.
Kanka rengim açıldı ya.
Benim de be.
Noob rengim açıldı.
Benim de.
Kanka gel buraya. Acil dönüyoruz Türkiye'ye. Hadi.
Oğlum yaş bitmiş, iş bitmemiş be. Ne Türkiye'si be.
Kanka senin ağzına ne oldu lan? Ağzına ne oldu kanka senin?
<laughs> Yaş bitmiş, iş bitmemiş kanka.
Bakayım ben.
<laughs>
Kanka lütfen makyajdı.
Hayır.
Ne? Gerçek mi?
Evet. Lan nereden çıkacağız?
Kanka adamlar oraya kocaman merdiven koymuş.
Görmüyorum.
Ben seni bırakıp gidiyorum.
Hayır.
Merdiveni tam önüne koydum lan. Tam merdivenin önündesin şu an. Lan ince.
Lan dur. Bekle. Dur ben ışıkla görürüm şimdi. Işık varmış.
Kanka bak tam merdivenin önündesin şu anda.
Heh.
Bak. Tamam oradan. Hadi.
Dur. Heh.
Tamam mı sonunda? Kanka acil gidiyoruz hadi. Yürü.
Ben sana ışıkları açtım.
Kanka dur şuraya bırakayım. Kanka dur ben şimdi arabacıyı çağırıyorum, tamam mı? Getirsin arabayı.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Kanka arabacıyı çağırdım, getir arabayı, gir.
Çok sıcak, çok sıcak,
Gir içeri. Kanka Türkiye'ye dönüyoruz hadi.
çok sıcak,
Burası bize göre değilmiş. Go.
çok sıcak.
Kanka sıcakta mı sakalların çıktı?
Evet.
Bir de sarı sakallar ya.
<laughs>
Kanka senin bir hastalığın mı var?
Evet.
Nasıl bir hastalık bu?
Çok kötü. <laughs> Hoppa!
Kanka dur.
Al valizlerimizi unuttuk.
Valizi almayı unuttum lan. Heh, aldım.
Valizlerimizi unuttuk.
Aha, gel.
Benim valizi de aldın mı?
Gir. Hayır almadım.
Niye?
Kanka şu an o kadar.
Aa! Ay dur, gelemiyorum. Dur. Kanka bekle beni. Dur geliyorum.
Lan geldi mi? Kanka vücut ısın düzelmedi mi ya?
Çok sıcak. Sonra aşağıdan atlayalım be sen yek. He?
Öyle mi diyorsun?
Aha.
7 paraşütü. Ben kaptana söyleyeyim o zaman.
Hı.
Tamam mı? Atlarız.
Tamam.
Hadi.
Bence.
Bekleyelim o zaman. İnci. Hadi.
Dur.
Valizini al. Gidiyoruz. Hazır mısın?
Dur. Ha.
Valizimi şu koluma taktım.
Hadi.
Atla.
Atla.
Kanka. Oh, Türkiye'deki binaları özlemişim ya. Kanka şu Türkiye'nin güzel binalarını özlemişim ben. Baksana. İneyim şuraya. Oh. Kanka yanıma gel. Neredesin? Aranıyor musun?
Polis merkezinde yukarıdaydım.
İn. Şimdi aşağı gel. Yanıma gelsin İnci.
Gel.
Evet arkadaşlar. Şurada gitar çalayım.
Drift, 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 drift.
Derit. Ses geliyor mu?
Hayır.
Dın dırın dın dın dırın dın dırın dın. Şu anda videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz abone olun lütfen. Bu zamanlar abonelerimiz baya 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 yükseldi. Çok yükseldi. Hadi bakalım daha da fazla yükselsin. Bu güzel.
Sen de abone ol aşağıda. Hadi abone
Ol ol ol.
ol ol ol. Yana bak, yana bak, yan yan yan.
Arkadaşlar hadi artık.
Aşağıda bildirimleri açmayı unutmayın.
İnci sus. Arkadaşlar, arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gri plaka almak istiyorum. Hadi bay bay.